Yüzme. Ben yüzmeye gideceğim ve orada şampiyon olabilirim. Orada şampiyon olunca da annem ve babam beni kutlar.
Aferin. Başka? Oku bakalım Hatice.
Sevdiğim hobi. Benim sevdiğim resim yapmak. Resim yarışmasına katıldım. Sonra ben şampiyon oldum. Bana altın kupa verdiler. Ben de çok memnun oldum. Sonra onu rafıma koydum. Koyup onu sonsuza kadar sakladım.
Aferin, çok güzel. Başka? Oku İbo.
Hobi derken aklıma futbol geliyor. Futbol benim hobilerimdendir. Bir sürü hobim var. Mesela resim yapmak benim hobilerimi anlatmakla bitmez. Şampiyon derken aklıma yüzme yarışları, dart oynarken ülkesinde 10.000 puan kazanmıştım. Annem ve babam beni alkışladı.
Aferin. Başka? Güzel. Kayra.
Benim hobilerim. Benim hobim resim yapmak. Çünkü çok sevdiğim bir hobim. Resim yarışmasında şampiyon oldum ve resim konusunda çok başarılı oldum. Ve bundan çok memnun oldum. Ve beni çok tebrik ettiler.
Aferin. Aferin. Başka? Alkışlamıyorsunuz ama. Evet. Salih okuyor.
Sevdiğim hobi.
Dur Salih. Bir dakika. Evet.
Sevdiğim hobi. En sevdiğim hobim kitap okumak. Okulda 30 kitap okudum ve madalya aldım.
Kısa olmuş ama. Daha yer var. Bak sayfanda daha yer var. Uzatabilirsin. Devam et. Başka? Evet Fatma Nur.
Spor şampiyon. Ben hep yarışmalarda kazanırım. Ben hep yarışmalarda kazanmak ve çok güzel bir söz ve şampiyon olduğunda sen de mutlu oluyorsun ve duygulanıyorsun ve gazeteye çıkıyorsun.
Güzel. Alkış. Aferin. Başka? Evet. Oku bakalım. Azra okuyor.
Spor ve sevgi. Ben hobimde resim yapmayı severim ve mimarı severim. Ve büyüyünce mimar olmak istiyorum. Ve en çok da yüzme severim. Çünkü yüzme severim. Havuzu, denizi çok severim. Eskişehir'de yüzmeye gitmiştim. Yarışma yaptık ve üçüncü oldum. Ama gene de mutlu oldum.
Aferin.
Bartu.
Hobinin hikayesi. İnsanların hobisi vardır. Her insanın ayrı bir hobisi olup şampiyon olabilir. Benim hobim ise futboldur. Her insanın ayrı bir hobisi olup güzel bir spor olur.
Aferin. Başka? Güzel. Oku bakalım. Alkışla.
Hobi ve şampiyon. Merhaba arkadaşlar, benim hobim jimnastik. Ben jimnastikte şampiyon değilim ama yine de iyi yapıyorum. Benden iyi yapanlar adları Nazlı, Egemen arkadaşlarım yarışmaya gittiler ve o arkadaşlarım şampiyon oldular.
Aferin. Çok güzel. Başka? Oku bakalım kız çocuklar.
Hobi ve şampiyon. Benim hobim tenis ve teniste herkesi yendim ve annemler çok sevindi. Sonra çok çalışınca çok iyi oynuyorum. Artık çok iyi tenisçi oldum ve artık şampiyon oldum.
Aferin. Tebrik ediyoruz. Başka? Utku.
Benim hobim bir gün uyumuştum.
Utku güzel otur önce. Önce güzel otur.
Bir gün uyumuştum.
Heh.
Aklımda ise futbolu kazanıp şampiyon olmuştum. Sonra gündüz oldu ve futbol topu yoktu. Okula gittim. Okuldaki derste resim vardı. Ben futbol resmi yaptım.
Güzel. Aferin. Başka? Evet Taha oku bakalım.
Benim hobim spor. Oldum, bana altın madalya verdi. Ona hep iyi baktım, onu hep rafıma.
Koydun. İyi. Aferin. Tamam. Başka? Evet Sait.
Hobi ve şampiyon. Hobi benim hobim boks çocukları çok iyi dövdüm. Sonuna kadar gittim. Dövdükçe dövdüm. Şampiyon oldum. Annemle babam beni tebriklediler ve ben de çok mutlu oldum.
Yani hayalinde böyle bir şey yazdın. Hayal ettin. Tamam. Gerçekte dövmedin yani. Tamam. Aferin. Hayalimizdekini yazıyoruz.
Gerçekten
Evet.
benim en sevdiğim şey jimnastik. Hem bugün ben seçildim. Öbür takımda ise başkası vardı. Beni seçtiler, kupa aldım.
Dur, arkadaşınız okusun. Tamam, atla orayı. Atla orayı.
Şampiyon olduğum için beni herkes alkışladı.
Aferin, güzel. Alkışlayın kendinizi, güzel yazmışsınız. Tebrik ediyoruz. Ve gelen pastaları yiyelim şimdi. Hadi bakalım.